Herkese tekrardan yeni bir futbol videosundan selamlar dostlar. Bugün çok değişik bir dizilişle, çok değişik bir taktiksel kurguyla karşınızdayım. Bugün oyunda olabilecek en ofansif kadroyu oluşturmaya çalıştım sizlerle beraber. iki dört dört diziliminde sahaya çıkacağız. Bakalım bu maçta nasıl bir oyun ortaya koyacağız? Çok mu fark yiyeceğiz? Çok mu gol atacağız? Çok mu gol yiyeceğiz? Yani tarihi bir fark da yiyebiliriz. Çünkü iki stoperimiz var ve ne göbek ne ofansif, yani ne göbek ne defansif orta saha. Ofansif orta sahamız var, defansifimiz yok. Ne göbeğimiz var ne defansif orta sahamız var. Stoperlerimiz ve kalecimiz çok çok yalnız kalacak bu maçta.
Arkadaşlar, orada yalnızdım. O yalnızlığı iliklerime kadar hissettim.
İleri hatta bir baktığın zaman ama defansın tam tersi çok bir kalabalık var yani.
Acılara yürüyor korkmuyorum. Arada bir kalbini yokluyorum cennet.
dört tane ofansif orta saha ve dört tane forvet oyuncusu iki dört dört sistemiyle yani. Normal futbolda bunun tersini oynuyorlar oğlum. dört dört iki oynuyorlar, biz tam tersini iki dört dört oynuyoruz.
Taktik çalışma yapıyorum. Bir şey deniyorum. Rakibi şaşırtmak istiyorum belki.
Sen yokken ne
Hemen şimdi rakibimizi arayıp maça geçelim. Rakibimiz geldi, Fenerbahçe Spor Kulübü demiş. Ee, e-futbol falan diyor. Baktığımız zaman kadrosu bu şekilde. yüz birlik Havertz, doksan sekiz Ruben Dias falan dizilişi de değiştirdi. Kadrosu bu şekilde, iyi bir kadrosu var, güzel bir kadrosu var. Fenerbahçe seçmiş. Bizde de herhangi bir formsuz futbolcu vesaire yok. Baktığımız zaman formalarda bu şekilde. Biz hemen hazırımızı verelim. Bakalım bu maçta tarih mi yazacağız, tarih mi olacağız, çok mu gol yiyeceğiz, çok mu gol atacağız? Bu dizilişle nasıl oyun kurabileceğiz, nasıl oynayabileceğiz buna bakacağım. eFootball yirmi dördün oluşturulabilecek en ofansif dizilişi. Ama onlar bizim gibi böyle kaptırmıyorlar. Allah, adamlar geliyor baba. Messi'den önce Bellingham girdi araya. Ofansif orta sahalarımız da artık bir zahmet <laughs> yardıma gelsinler arkaya. Kimmich, Mbappe, Messi, Messi, Beckenbauer, Ter Stegen. Kontrpiyede kalabileceği bir toptu. Defansta çok sıkıntı çekeceğiz. Onu belli etti. Kimmich, Messi, Hakan, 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 Ter Stegen, Maradona, Vinicius. Şimdi çıkmamız lazım. Mbappe, Vinicius bıraktı. Mbappe, Mbappe sıyrıldı. Mbappe! bir sıfır. Kylian Mbappe. İleride kalabalık olmanın avantajını kullandık. Hemen hızlı paslarla hızlı hücuma çıktık. Mbappe kaleciyi de geçti, topu ağlarla buluşturdu. Rafa Leao. Messi geldi, kazandı. Messi çalım atmak isterken kaybettik. Theo Hernandez şimdi ters kanada uzunca bir pas. Messi. Kai Havertz. Havertz pasını geçirmek istedi. Saliba, Beckenbauer derken Ter Stegen.
Messi döndü vurdu. Kötü bir vuruş. Out atışını kullanacağız. Rakibimiz sürekli olarak bizim kalemizin yakınında oynuyor. Biz de kontraya çok adamla çıkıyoruz. Kontraları bulduğumuz zaman çok iyi değerlendirmemiz lazım. Hiçbir kontradan boş dönmememiz lazım bu kadar adamla. Umarım bunu başarabiliriz. Mbappe. Ama Mbappe böyle pas atarsa biz elimiz boş döneriz. Hakan'dan Mbappe'ye doğru. Saliba orada kaçırdı. Ama tekrar geldi, toparladı William Saliba. Çok hızlı bir stoper. O yüzden Beckenbauer'in yanına aldım. Van Dijk'ı da alabilirdim ama Van Dijk ağır kalırdı. Bak mesela Van Dijk olsa bu pozisyonda golü yemiştik.
Allah'ını seven üstüme toprak atsın!
Şimdi uzun bir pas. Aman diyelim. Savunmamızda dikkatli olalım. Şimdi Saliba ile savunuyorum. Saliba ile savunuyoruz abi. Bellingham. Mbappe döndü. Aşağı gördü Griezmann. Antoine. Antoine Griezmann. otuz yedide iki sıfır. İleride çok adam olmanın avantajı işte. Hem Maradona hem Griezmann boştu. En arkadaki, en boştaki Griezmann'ı gördük. Mbappe'nin de burada pivotluğuna helal olsun diyelim. Çok güzel pivot santrafor gibi. Yapılı iri santraforlar gibi, bir Haaland gibi, bir Berbatov gibi döndü, siper oldu, pasını aktardı ve gol pozisyonunu Griezmann'a hazırladı abi. iki sıfır. Öncesinde tabi Saliba'nın yaptığı inanılmaz müdahale sayesinde o pozisyonu bulabildik. Saliba da golde çok büyük payı olan bir isim. Az önce Griezmann. Griezmann hadi De Bruyne, ayak koy ona, ayak koy ona, ayak koy ona. Şimdi Rafa Leao geliyor. Aman yemeyelim. William Saliba müdahale yapamadı Mbappe. Nasıl gol attı lan oradan? Nasıl öyle temiz vurdu o topa ya? Akıl alır gibi değil. Tekrar oyunu hareketlendirdik. Mbappe vurdu kafayı. Vinicius, Maradona, De Bruyne'ye doğru. En arkadaki Bellingham'ı görmek istedim ama De Bruyne'ye kaldı. iki bir kapattık. iki sıfırla kapatmak daha iyi olurdu. iki şutumuz var, iki golümüz var. Yani bulduğumuz şutları atmışız en azından. Pedri'yi alacağım biraz daha hani defansa yardımcı olması adına. Pedri'yi aldım. Pedri çok da giden gelen bir futbolcu zaten. Şöyle baktığımız zaman yedeklerimize ileri uzun boylu bir santrafor da atabiliriz. Şöyle Mbappe'yi şuraya atıp Haaland'a atacağım. Çünkü in, attığımız uzun topları indirdiği zaman Haaland daha büyük tehlike de olabilir bizim için. Yani daha büyük tehlikeler de yaratabiliriz. Bunu sağlamak adına Haaland'ı aldım. Rodri, Hakan Çalhanoğlu, Kunde ileri doğru gönderdi. Bergkamp orada. Pedri, Messi, Griezmann, Pedri tekrar Griezmann'a doğru ama Theo Hernandez. Uzak kanada doğru Bellingham var orada. Tabii bekimiz yok ama orada sol tarafımızda hiç de boş değil. Ama Bellingham'la Mbappe orada anlaşamadı. Çok kötü oldu bu bizim için. Messi yetişir mi o topa? Yetişemedi ama geldi kazandı Messi ya. Messi taç da bizim. Helal lan Messi. Defansa yardımcı oluyorsun Messi. Aferin oğlum. Good boy. Good boy. Ne oldu hoca? Maçtan mı çıktın? Evet, rakibimiz geldi. F B Owner demiş. The Owner. Manchester United yani F B sahibi demiş. F B'den kastı Fenerbahçe değildir herhalde. Manchester United falan seçmiş. F B'den farklı bir anlamı vardır herhalde. Baktığımız zaman çok da güzel bir kadro. Romario ileride. Beni çok korkutuyor şimdi ama Messi'yi aldı oraya. Baktığımız zaman formalarımızda herhangi bir karışıklık olmayacaktır. Griezmann yine ileride. Baktığımız zaman kadromuz gene aynı şekilde, bozmayalım. Zaten ne kadar bozabiliriz ki şu kadroyu. Hemen hazırımızı verdik. İnşallah bu arkadaşımız da yine bol gollü bol pozisyonlu güzel maç olur. Bakalım bu maç fark mı yiyeceğiz? Yani ben bu dizilişte fark yemeyi bu videoda bekliyorum. Luis Roman'la geliyor, top çevirmeyle geliyor. Belki bu çocuk bize farkı atar, böyle şamar olanı yapar gönderir. İyi olur lan, belki çok izleniriz. Belki fark yersek çok izleniriz. Millet hep aşağıya yoruma gelir. Vaa nasıl fark yedi vaa falan diye böyle sarabilir yani. Mbappe, Musiala, Vinicius. Aman başladık mı? <laughs> Mbappe. İkinci dakikadan başladık.
Koca bir lokma salata.
Bak daha balığı, balık nasıl anlatamadan koca bir dalım salata falan yani dur da bir balık.
İkinci dakikadan başladık hemen. Maradona, Griezmann, Messi, Griezmann, De Bruyne, Bellingham, Bergkamp, Vinicius, Mbappe, Griezmann, De Bruyne, De Bruyne, Casillas, Bergkamp offside. İlmek ilmek geldik lan. Çok iyi geldik ya. Keşke De Bruyne diye bir pas daha verseydim De Bruyne ile içeri doğru, Mbappe'ye doğru. Ama çok güzel geldik, helal olsun. Daha deminki maçta hiç böyle bir sekansımız yoktu. İleride kalabalık olmanın avantajı bunlar işte abi. Bu avantajları da görüyoruz. Geride eksik olmanın dezavantajlarını daha çok görüyoruz ama. Baksana şuna, herifler acımadan geliyorlar abi. Vinicius. Vinicius Bellingham'a çıkarttı. Bellingham bomboş, Bellingham bomboş. Bellingham bomboş kaldı, iki sıfır. on birinci dakika iki sıfır. Mbappe, Maradona, Griezmann. Tekrar az önceki gibi bir şey denesek. Messi ile azıcık sürdüm. Griezmann. Mbappe bıraktı. Bergkamp. Biz de atalım Casillas. Griezmann orada peki öyle yapma abi ya.
İki tane net pozisyona girdik ama gol bulamadık. Az öncekinin dönüşüne golü yemiştik. Şimdi de golü yemeyelim. Tamam. Griezmann, Theo Hernandez. Beckenbauer orada müdahale yapman lazım Beckenbauer. Mbappe. Mbappe, Saliba bu sefer müdahaleyi yaptı. Messi vurdu, Ter Stegen. Futbolcular. Hiçbir tane aralarında uzun boylu diyebileceğimiz bir oyuncu yok. Griezmann geliyor. Antoine bıraktı. Mbappe. En azından bu maçta da golümüzü attık. Mbappe. Aslında bak bu maçta daha güzel oynuyoruz. Gerçekten bu maçta daha güzel oynuyoruz. Ama on dakikada iki gol yedik abi bu maçta da. Az önceki maçta en azından kaç kaçıncı dakikaydı? elli küsürüncü dakikada bir gol yemiştik. Bu maçta on bir dakikada iki tane yedik. Bergkamp'tan mükemmel pas. Antoine Griezmann. Hemen iki ikiyi bulduk ve hemen iki ikiyi bulduk. otuz yedinci dakika. iki iki. dört gol var maçta şu ana kadar. Griezmann bu maçta da gol attı. İlk maçta da gol atmıştı. Vinicius. Messi'yi geriye çektim. Messi'yi geriye çektim de hiçbir şeye yaramadı. Beckenbauer. Beckenbauer'e verkaç yaptırdık lan. Mbappe, Williams, Saliba. Çok iyi stoper ya. Çok iyi stoper vallahi. Messi. Hızlı stoper bir de. Aha. Antoine Griezmann'dan araya doğru. Bergkamp'a müthiş pas. Deniz. Bergkamp! iki sıfırdan üç ikiye geldi maç. Hem de kırk üç dakikada. iki sıfırdan üç iki. Deniz Bergkamp. Pası atan Griezmann mıydı abi? O ne pastı öyle.
There will be three minutes added time.
Messi'yi Vinicius'un peşine koşturuyorum. Ama Vinicius'a atacağını biliyorum ki. Saliba. Salibaba. Saliba değil onun adı. Salibaba. Griezmann orada Mbappe'ye geçse o top. Belki de dört ikiyi bulacağız. üç iki önde kapattık ilk yarıyı. beş şutumuz var. beş isabetli. Çok güzel bir ilk yarı oynuyoruz. Ben oyuncu değiştirmeyeceğim. İlerleyen dakikalarda Haaland'ı alacağım ama. Mbappe. Mbappe ama o pası oraya atmamamız lazımdı. Şimdi Vinicius Junior'la çok tehlikeli geliyor herif. Vinicius Junior. Adam Mbappe'ye pas atmasın diye Mbappe'yi savundum sürekli. Adam da iyi dedi, atmam dedi. Yani sen öyle istiyorsan öyle olsun reis dedi bize. Bellingham, Vinicius, Bergkamp, De Bruyne. Offside yok, offside yok. De Bruyne zaten direkten döndü. Offside de varmış. <laughs> Yok yok dedik, o kadar varmış abi. Hakemin bir bildiği vardı, çalmış. Casillas. Kısa oyna. Ah be, oraya oyna. De Ligt. Haydi kaptır la. Dudak uçuklatan pas atarken kaptırabiliyor futbolcular. Messi. Dakika altmış oldu. Biz değişiklik yapalım.
Ha bu arada rakip kesinlikle Fenerbahçeli. Takım kısaltmasına baktım şimdi G F B yazıyor. O da Fenerbahçe'nin taraftar grubu biliyorsunuz. Genç Fenerbahçeliler. Şimdi Barcola Reis G F'de oynayamıyor. Ronaldo G F'de oynuyor mu? G F'de oynuyor abi Ronaldo. O zaman Barcola Reis'i alalım. Kerem Aktürkoğlu bir G F oyuncusu. Kerem'i alalım. Ve Pedri'yi alalım. Defansa yardımcı olması adına. Şöyle baktığımız zaman aslında Bergkamp yorulmamış da. Bergkamp'ı o zaman ofansif orta sahaya çekmiş olalım biz. Bellingham yerine mi? De Bruyne yerine mi? Ee, Bellingham biraz daha yorgun ama Bellingham defansa en azından katkı verebilir. De Bruyne yerine ofansif orta sahaya çektim.
Substitution on the field. Number eight.
Theo Hernandez.
Number twenty-one.
Başladı. Pedri kazandı. Ronaldo Barcola'ya doğru indirirse çok güzel şeyler olur orada.
Number fifteen.
Haaland aldı. Haaland bıraktı Kerem. Kerem orada, ortalık karıştı. Haaland, Haaland, Haaland. Ortalık karıştı orada. Kerem baskıya gitti. Casillas da orada, diğer rakip futbolcu birbirine girdiler. Ben orada anladım bir şeyler çıkacağını bize. Haaland'da Ronaldo. Cristiano.
Anam çok korktum bir anda, acayip korktum. Acayip korktum.
Ronaldo yandan dışarı. Ronaldo. Çok yaklaştı gole Ronaldo. Santra'da kaptığımız top. Hemen hücuma kalktık. Cristiano Ronaldo normalde yazardı bunları be. Normalde yazardı bunları. Adı Costa Curta. Ödegaard. Rummenigge geliyor. Rummenigge. İçerisi bomboş. Rummenigge getirdi topu. Rummenigge. Rummenigge. Abi yapma bak. İçeride kimse niye Romario'yu tutmuyor ya? Ya vallahi şu golü yemeyi hak etmedik ya. doksanıncı dakikada da diye.
There will be five minutes added time.
Barcola. Kerem çevirdi. Zaten Haaland offside'daydı. De Ligt. Şimdi aman abi Romario girdi araya. Romario, Saliba. Salibaba. Ali Baba. Haaland'dan Ronaldo'ya doğru Theo Hernandez ve maç dört dört bitiyor abi. Tam sekiz gol. Oyunun en ofansif dizilişiyle bu videoda kaybetmedik en azından ve ofansif diziliş iki maçta altı gol attırdı bize. Özellikle bu maç çok güzeldi. Hem defanstaki inanılmaz zafiyetleri, defoları gösterdi. Hem de hücumdaki çeşitliliği gösterdi.
Please take all.
Maçın oyuncusu kim olmuş? Maçın oyuncusu Antoine Griezmann olmuş. İki maçta da gol atma, gol atma başarısını gösterdi Griezmann.
Bu dizilişte maçlarımız bu şekildeydi. Ben keyif aldım. Defans yaparken çok zorlandım. Orasını kesinlikle söyleyebilirim. Yani dört golün dördünde ben yemezdim normalde ama dördünde yedik. Ee, keyifliydi ama yani oynaması keyifliydi. Rakiplerimiz de hani bu kadroyu görünce bu ne lan demiş olabilir. Ama olsun, güzel maçlardı. Daha fazla farklı challenge fikirleriniz varsa yorumlarda belirtin. Sizlerin yorumlarından gelen challenge'ları da uygulamaya çalışacağım makul olduğunca. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.